Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün abimle Brawl Stars oynuyoruz. Yeni kanalımı açtım. Bir tane videom var.
Evet arkadaşlar. Çift hesaplaşma oynayalım.
Tamam. Hemen seçelim.
Arkadaşlar kardeşimin kanalı.
Evet benim. Yeni açtım.
Evet. Hadi başlayalım.
Hadi. Hadi bakalım. Başlıyor, başlıyor. Ben de Acar gibi o kadar video çekeceğim. Yarın, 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 yarın hep video çekeceğim.
Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın.
Hadi başlayalım. Bu arada kanalımın, kanalımın adını söyleyeyim, girersiniz. Rüzgarvardar, hepsi küçük.
Evet arkadaşlar. Profilinde de Squeak var.
Evet arkadaşlar. Ya ya. Time. Aga be, aklıma şey geldi. Oyun oynuyordum ya ben bir yerde.
Aa, Rüzgar kaç.
Ya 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 ya.
Oo, Dynamite kaç. Vur. Evet. Abi.
Ya ya.
Arkadaşlar Roblox açılınca Roblox çekelim mi?
Çekelim. Onlar karar versin.
Ya Roblox açılır mı bilmiyoruz. Ya açılmasa ne olur?
Yarın açılacak diyorlar.
İyi videolar var zaten. Aha. Hayır.
Ah be. Ha.
Hayır. Ah be.
Ah be. Boş ver.
Bak ölüyordum hani. Neyse ben... Oo, sen yıldız açıyorsun.
Aa, yıldız açıyor.
Evet. Bir şey çıkmayacağı için
Evet. Ender.
ben karakter değiştireyim hemen. Spike olacağım.
Ben ben kim olsam? Baz olayım ben de. Açıldı mı?
Oo bak, Godzilla Buzz var.
E ben de bazım ama.
Çok seviyorum. Ya benim eski hesabımda Buzz vardı be.
Crow da var.
Hmm. Colette Mandy.
Of, neler vardı lan o hesapta. Vay vay.
Hmm. Oo Edgar.
Vay vay, ne yapıyorsun adamım?
Edgar atlayacak ha bana, ben kaçıyorum.
Ben kaç... <laughs> Bug'a girdi, herkes görüyor şu an burada. Ama Acar'da...
Ben de düz yürüyorsun.
Evet ama herkes şu an görüyor burada. Arkadaşlar. Ya Süpermen'im he.
Hı hı.
Vay, ne yapıyorsunuz beyler?
Mortis Pink Attack.
Gel bakalım Edgar. Ah be.
Atlayacak ha bize.
Aa. Ben Süpermen diye kaçıyorum.
Mortis Pink Attack. Orada bak Mortis var orada.
Aa, Mortis Bringer abi. Biz üç yüz otuz. Oo, oo.
Oo, hayır kaç. Allah lan yürümüyor.
Dondu. Öl.
Kaç sen kaç. Kanka olalım diyor. No bro.
No bro.
Mortis gelsene be, bir şey yapmayacağız.
Gel gel bro gel. Gel gel. Arkadaş olalım.
Bak o Edgar atlayacak bize.
Aa bak arkadaş olduk.
Onları evet öldürek.
Bak hemen öldürelim. Gel.
Kanka oluyoruz. Biz kankayız, gelsene. Öldürmeyeceğiz seni. Nereye kaçıyorsun? Çok ayıp.
Aga be. Altı oldu.
Rüzgar bana atlayacak. Dondurman gerekiyor. Lan ne yapıyorsun? Bak ya atlayacak. Allah kankası doğdu.
Aa.
Oo bak orada bir kavga oldu. Hayırdır?
Hayırdır lan?
Ne oluyor lan? Bak hayırdır?
Arkadaşlar. Oo! Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Şunları öldürelim derken öldüm.
İşte. Aa altı kupam gitti. Altı kupam gitti arkadaşlar.
Evet.
Şeli olayım.
Şili.
Şeli benim bir tanemdir.
Ya, e, savaş topu yapalım.
Yok.
O.
Tamam yapalım. Abi beşe beş dedim yanlışlıkla.
Biliyorum gel.
Ben Brock oldum. Savaş topu seçmişsin, tamam. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Hadi gidelim.
Brock kostümüm de mega kutudan çıktı.
Bana hiçbir şey çıkmadı ya. Ama ama yine de mega kutular daha iyi yıldızlardan.
Evet çünkü yıldızlardan daha kötüleri gelebilirdi.
Yıldızdan Meg çıkıyor. Bir de Meg çıkıyor.
Bana niye attın?
Atardım.
Yok atamazdım. Of çok.
Yok time.
Beyler vurun.
Beyler vurun.
Hadi. Gol. Gol be.
Gol be. Ne güzel gol hem de.
Arkadaşlar Rüzgar futbol oyunları da çekecek.
Evet.
Ben
Arkadaşlar bu arada ben ne oynarken Acar çıkmıştı?
ne?
Bir tane karakter çıkmıştı ya futbol oyununda.
Ha. Neydi o? Hayır. Yedik be.
doksan sekizlik çıkmıştı.
Ha, F C Mobile.
Vurun beyler.
Vurun bebeğim.
Ee, ha bebeğin şey. Evet o tikin şeyi ya.
Kafam. Benim kafamda bebeğim var, onu tutuyorum. Al bebeğim koş. Bebeğim koş koş koş. El Primo'yu öldürecektim.
Al El Primo. Be. Ya ben hiç pas atamıyorum ha.
Bana verdin. Ben sana çok iyi araba arkadaşımla oynarken.
Ya iki üç bin önce gider. Ara pası.
Atamadım. Oo, çok iyi pas geçecekti oraya kırık olsaydı.
Evet be.
El Primo Jo'dan.
Dostum pas.
Dostum.
Vurdum. Ah be.
Ah be.
Hadi oha El Primo'ya bak seksen canlı. Lan.
Ya ya ya.
Hayırdır tik. Ay tik dedim ya.
Tik mi?
Hayırdır El Primo. Bomba hayır.
Oh, nasıl öldürürüm? Topla öldürürüm. Ya. Abi bir bir mi bitecek? Uzatmalara gidecek.
Lan hayır. Bak yeriz abi yapma.
Yapmayın. Bitmeyecek. Bir bir bitecek.
Ya bu Brock kostümünü de çok seviyorum ben ha. Hadi ya atarız. Vur.
Ya vur.
Ya vursana.
Özel gücünle vur. Gol! Ne gol? Hmm. Aa, yıldız benim özel.
Yalnız oyuncu sensin. Oha sprey kazandım.
Aa.
Hadi bir kere daha kazanırsak sana o bak güzel sprey.
Ohoho.
Bir kere daha kazanırsak bir kere daha kazanırsak sana sprey gelecek.
Onu koy, onu koy, onu koy. Ne sprey?
Aa kazandık bile.
Ya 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 ya.
Nerede? O neyi koy dedin sen bana?
Ne sprey var burada? Bunu koy.
Burada bunu.
Ya. Ya ya.
Bir daha kazanırsak sana iki tane e, şey gelecek. Star hediyesi.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar abone like atmayı unutmayın.
Evet. Baz var ya. Nane yedik. Bir de Max var.
Nane.
Bir de şey.
Rico sonsuz oraya. Mum dema de dema mum dema dema mum mama de.
Baz var.
Adı adı Ali Rüzgar Arda.
Evet.
Ah be.
Ah.
Onu nasıl?
Dönüştük.
Çünkü onlar çok zor.
Evet adamlar güçlü Bence sen pis olma.
Bence de. El Primo olayım ben. Bak orada biri var.
Dostum pas.
Dostum ne yapıyorsun?
Güzel pas. Aha.
Bebeğim koş onlara. Bebeğim gol. Ah bebeğimi niye attım? Gitti bebeğim. Ah Max orada. Hadi bunu yenermişiz oh. Ah. Oha. Oh oh oh. Hayır hayır hayır.
Hayır ya.
Oh, oh. Mum dema dema.
Ya şu çok kötü oynuyor.
Bebeğim koş.
Aa bebeğime bak.
Öldürün onları.
Benim sayemde açtın zaten.
Evet, olayı kırdım.
Parodiyi saat şimdi iki tane. Yok çıkmayacak.
Gördüğünüz gibi siz de görüyorsunuz.
İkincisinden de Ender. Bu ne ya? Nerede bir kere daha kazanırsak bana gelecek.
Dur ben tik olmayacağım. Ya, El Primo olacağım ben. El Primo Jotar. Hadi başlasın bir şey rozetimi yapacağım. Rozet işte falan bir şey.
Sprey.
Sprey.
Oh, kostüm çok. En sevdiğim kostüm be.
Oo. Naneyi yedik. Bak burada.
Oha.
Mum dema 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 mu mama dema dema mu mama dema. Ya! Ne yaptın? Ya.
Kim ne yaptı?
Ya Emz'den de nefret ediyorum. Çok sinirleniyorum.
Dondurdu mu?
Evet.
Ha dondurdu mu dedim yanlışlıkla. Şey yavaşlattı.
Kaleyi koruyor adamlar. Hop.
Lan oğlum.
El Primo.
Bravo Colt. At.
Bak.
Yes. Bravo.
Tand bru bu masku.
Ender'e bak.
Aga be.
Ya oynamıyor ki. At ileri.
Evet arkadaşlar.
Aa.
Arkadaşlar arkadaşlar hemen ileri attım ben. O Colt ve ben öldüm.
Ya oğlum hızlı olmuyor.
O Colt. O. Kaleye bunu koydum.
Hayır. Vur vur.
Ah. Hayır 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 hayır.
Yedik. Neyse.
Oo.
Evet. Bak ya, elime bak.
Ya Emz'den de özel gücünden hiç sevmiyorum özel gücü. Hmm. Ah, ah.
Hayır. Oha, ben sadece bir düşman öldürmüşüm.
Dur ben Lily olacağım.
Harbiden ben. Bu.
Lily son tutorial. Aa dur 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 dur. Ya ayı bebişi olacaktım.
Ne oldu? Ayı bebişi.
Nita yani.
Ha. Bir tane soru. O Amber'ın kostümüne bak, çok güzel.
Oo bu çok kolay ya. Hemen ölüyorlar. Çok kolay bu. Mum ma ma.
Of, ölmedim.
Piper nasıl öldürdü?
Oha, Piper'a tek attım. Pas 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 pas.
Bana.
Ah be. Ah sırtım.
Aga be. Sırtım kaşındı benim. Bol etti bol. Bana verin topu bana.
Koş Rüzgar, pas.
Dur dur. Hayır.
Of be.
Ve ne güzel.
Öldüm. Yeee. Yıldız açalım. Arkadaşlar üç tane yıldız açıyorum. Bunu açalım.
Arkadaşlar. O efsanevi efsanevi. Arkadaşlar abim efsanevi. Yemin.
Hop.
Ya bu ne?
Nita. Nita kostüm.
Hangi kostümü? Jel ayıcık kostümü çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar bu video bu kadardı.
Tamam dur.
Sizi çok çok seviyoruz. Abone ve like.
Gizemli!
Arkadaşlar abone.
Bastım. Dur bastım. Ah.
Abone ve like atmayı unutmayın. Ve bye.